Ve video stoklarında ikinci durak Stradivarius. Daha önceki İnditex grubunda Bershka ile Pull and Bear'ı göstermiştim ama Stradivarius çok beğenmediğim için e, onu çekmemiştim. Şimdi bugün oraya bakacağım. İnşallah bu sefer güzel şeyler gelmiştir ve sizinle paylaşabilirim. Oh, mağazanın içi de bomboş. Ben de size çok rahatlıkla bu videoyu paylaşabilirim. Oo, hemen gözüme şu keten ceket çarptı. Çok hoşuma gitti. Hatta bunu hemen, ama bedenim kalmamış galiba. Neyse ben size kodunu paylaşayım. Çok ince, çok yazlık ama ben yine de üstümde bir giyeceğim bunu. Bugün üzerimde, içimde bir de gömlek de olduğu için çok böyle şey oldu ama pek de gözükmedi. Neyse. Ben dediğim gibi bu blazer'ı çok beğendim. Böyle kemik düğmeli, tam sezonluk. İçine böyle jean short giyin. İşte pantolonun falan üstüne giyin. O kadar güzel ki, çok hafif. Astarlı. Rengi falan inanılmaz güzel. Çok ince bir keten. Bayağı beğendim bunu. Şu triko örme topları da çok beğendim. Demek ki bu sezon pistolar ve böyle triko e, modası var. O yüzden her şeyde böyle bir, her mağazada bu tarz böyle şeyleri gördüm. Bakın bunun içinde astar da var, Zara'daki gibi değil, o yüzden göğüslerinizi göstermez. Mesela böyle şortların üzerinde falan çok güzel olur. Bir de şu ceketi de üzerine aldığınız gibi keten ceketi çok güzel bir kombin olur. Ay, sandaletler de hazır. <laughs> Bu triko crop'un da des renklerini çok beğendim. Böyle e, likralı bir kumaş. Yani triko aslında. Şöyle bir fiyatı var. Dediğim gibi renkleri çok çok güzel. Altındaki blazer'ı da çok beğendim. Onun renkleri de çok iyi. Şöyle göstereyim. Rengi çok güzel. Ve öyle çok ince, aşırı ince değil ama kumaşı polyester. Ha. O yüzden çok bunaltır polyester bir parça. Kumaş kalitesi güzel değil. <laughs> Bakalım. Burada da mesela bunlar da var. Ha, bir de böyle olanları da var. Bakın onun hem mavisi var. Altına mesela böyle dar bir etekle yapmışlar, midi boy. Bence güzel durur. Ve tabii ki burada da yine pistolu parçaları görmeye başladım. Böyle bir crop toplar var. Aa, bakalım fiyatı ne kadar. Bir de şöyle var.
Ay bu sandaletlerin renklerine bayıldım. Şuradan şöyle cırt cırtlı. Ay, bu terlikler çok sevimli. Topuk boyu da çok ideal. Burası da böyle süngerli gibi, silikon gibi. O yüzden çok rahattır bence. Şöyle fiyatını da göstereyim. Çok tatlı. Plaj için bu çantaları çok beğendim. Hem renkleri çok güzel hem de bence alışverişe falan giderken de kullanılabilir. Böyle bez çantalar çok iyi. Şöyle göstereyim. Bir de böyle çiçeklisi var. Şapkaları da göstereyim. Şapkalar yüz otuz liraymış. Bence pahalı. Reyonun bu bölümü inanılmaz renkli. Böyle hep çift renkli gömlekler, işte croplar falan var. Mesela bunun rengini çok beğendim. Şortlar boxer gibi aynı ama sanki böyle pijama gibi bir görüntüsü var açıkçası. O yüzden çok beğenmedim ama renkler o kadar güzel bir araya getirilmiş ki bence güzel. Mesela şu gömlek olabilir. Hatta bunlar da mesela plajda falan giyilir bence. Ben de her şeyi plaja giydim ama <laughs> renkleri çok sevdim. Şu üstü deneyeyim ben. Şimdi Stradivarius'tan birkaç parça göstereceğim size. Üzerimde denemeli. Şöyle bir crop parçayla altına eteğini giydim takım olarak. Normalde çok takım insanı değilim ama bunu bu şekilde beğendim. Biraz daha <laughs> bronz olsaydım daha güzel gözükebilirdi. Çok ince ve üzerinizde yok gibi ikisinin de kumaşı, böyle gömlek kumaşı ama çok çok ince, pamuklu bir kumaş. Çok beğendim. Biraz giydiğime pişman olduğum bir takım var ama giymişken de paylaşmak istedim. O kadar seksi ki zaten şu üstün içerisinden çıkamadım. Yani nasıl giyeceğimi anlamadım, böyle ipler falan. Altında da şöyle bir triko pantolonu var. İçinde şuraya kadar şort şeklinde bir astarı var. Ama üstü inanılmaz seksi. Neyse, giydik diye paylaştım yani, bu kadar. Ama bu gömlek üstü çok beğendim. Mesela renkleri de çok güzel. Şöyle geniş pantolonlarla falan da bence çok güzel olur. Palazzo pantolonlarla. Gerçekten renkleri çok iyi. Arkasında şöyle bir lastik olduğu için bunda da fermuar yok. Ben X small aldım. Bana tam oldu. Yani bedeninizi alabilirsiniz tabii. Göğüs falan hepsi değişir tabii ki. Göğüsleriniz büyükse olmaz. <laughs> Bana tam oldu çünkü bunlar. Ama renkler gerçekten çok güzel.
Şimdi aynı crop parçayı bir de şöyle keten bir etekle giyiyorum. Yanlış ayakkabı seçimi ne kadar kötü gösteriyor görüyorsunuz. Ama bakın içinde şöyle mini etek varmış gibi. Şurasındaki detayını falan çok sevdim. İnce keten. Gerçekten güzel bir parça. Ben zaten bayılarak şu tweed crop'u almıştım. Hatta sizinle de paylaştım. Son alışveriş videomda üzerimde görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel duruyor. Özellikle böyle jeanlerin, şortların falan üstünde nefis bir şey. Ben X small aldım. Bana dar geldi. Sonra small'uyla değiştirdim. Bu arada aklınızda olsun. Tabii şu an ütüsüz olduğu için kötü gözüküyor ama şöyle bir keten beli lastikli bir şort da almıştım. Bunu da göstermek istedim. Dediğim gibi ütüsüz şu an. <laughs> O yüzden çok hoş durmuyor. Ee, herhangi önünde bir fermuarı yok. Sadece şurada bir çıt çıtı var. Böyle iple. İki taraftan da cebi var. Çok ince, tiril tiril, çok güzel bir parça bence. Bu üzerimdeki X small. Bence bu küt burunlu terlikler güzel, böyle şeffaf vinil terlikler. Topuk şekli falan çok güzel. Ve sezonun trend rengi yeşil bence, neden olmasın. Şöyle iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı var. Kodu da bu. Ay bu batikli buralara bayıldım. Böyle spor falan yaparsak eğer, mesela yirmi bir gün evdeyiz. Hazır ondan sonra tatil başlayacak, o yüzden böyle buralar alabilirsiniz. Mesela üzerimdeki gibi beyaz gömleğin içerisinde de çok güzel olur. Çok beğendim renklerini. Ki kolay kolay batik beğenmem ben. <laughs> Bunları çok beğendim. Şu jean şortu da beğendim. Kemer detayı çok güzel. Bu sezon böyle çapraz kemerler moda biliyorsunuz. Fiyatı iki yüz liraymış. Gayet de yumuşak. Aa, bu boğazlı ayakkabılar bayağı Nike'ın kopyası. Birebir aynısını yapmış. Bakayım, bunun kodu okunmadı. Bir dakika şuradan çekeyim.
Benim denemiş olduğum bu çiçekli takımın bir de şöyle elbisesi de var. Bunu da giydim ama sizinle paylaşmak istemedim çünkü göğüsleri falan çok derin olduğu için bayağı göğüslerim ortada kaldı. O yüzden paylaşmadım. Ha, bir dakika, bunun da bu arada etiketini tam bulamamıştım. Onu paylaşayım. Fiyatı yüz otuz liraymış. Mickey Mouse hayranıysanız burada bolca alternatif bulabilirsiniz. Bakın. Bir sürü tişörtler, kot montlar, her şey var. Böyle baskıları çok tatlı. Bakalım ne kadarmış. Yuh, üç yüz liraymış. Yani dört yüz liraymış. Lila terlik arıyorsanız bakın kalın topuklu. Benim H and M'den aldığım gibi aynı burası böyle büzgülü lastikli. Şöyle çok güzel terlikler var. Fiyatını da şöyle hemen paylaşıyorum. Bence Stradivarius'taki en güzel terlik bu olabilir. Hem topuk boyu çok güzel hem de rengine bayıldım. Gerçekten çok kullanışlı bir renk. Böyle göstereyim. Bir de burada böyle parmak arası var ama altı inanılmaz kalın. Şöyle yüksek tabanlı istiyorsanız buraları yine böyle süngerli gibi olanlar var. Parmak arası, fiyatı da bu. Böyle. Burası kadife gibi böyle. <laughs> Bu sezon böyle tığ işi, e, ürünler de çok fazla mesela. Burada da böyle elbiseler var. Bence güzel duruyor. Bunun fiyatı şöyle. Keşke bunu deneseymişim. Denediklerim çok hoşuma gitmedi. Aa, mesela bu terlikler de güzel. Bu triko crop'un e, renklerini çok beğendim. Bir dakika, fiyatına da bakalım. Burada çok farklı bir modelde bir elbise var. Böyle bel kenarlarında şöyle açıklıkları var. Lastikli. Şöyle düz kesim. Hemen fiyatına da bakalım. Ama kumaşı falan çok güzel, çok ince ama biraz iç gösterir bence bu. Bayağı ince çünkü. Bakın bunlar gerçekten Nike'daki ayakkabılar. Evet, Prada çantalar da burada. Şöyle.
Onun bir de siyahı ve mavisi var. Mavisinin renk tonu çok güzel. Tam böyle parlament mavisi. Beğendim. Ay burada da çok güzel böyle alt üst takım bir spor taytı ve burası buldum. Böyle batikli, renkleri o kadar tatlı ki. Mesela şu da çok güzel. Üstün fiyatı yüz otuz lira. Altın fiyatı nerede? Bir dakika, bir dakika. Buldum. Böyle. Ya şimdi çekince çok güzel olmadı ama gerçekten elinizde inanılmaz güzel renkler. Şöyle delikli merserize mesela böyle ince elbiselerin falan üzerine alınabilir şu sezonda veya yaz akşamlarında falan alınabilir. Çok güzel böyle delik delik. Çok bol örgü. Bayağı güzel bence bu. Evet, Stradivarius turumu bitirdim. Aslında çok mağazalarda da uzun uzun kalmak istemiyorum. Ee, ve buraya da çok fazla gelemiyorum. Bu arada ben Cevahir A V M'dekine geldim. Çünkü bana yakın bir tek burada var bu tarz İnditex grup, grubu. Ee, böyle yine böyle sezonda çok böyle wow olduğum bir parça açıkçası çok bulamadım. Hani böyle çok bayıldığım olmadı ama güzel şeyler de var. Belki sizin yine de en azından beğendiğiniz şeyler olursa online'da belki almanızda kolaylık sağlayabilir bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın ki başka insanlar da bu videoyu görebilsin. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.